Çık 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 defol.
Ne oluyor ya? DC sınavı var.
Oğlum dil sınavımız var çık buradan.
Acil çıkman lazım. Geç kalacağız.
Aç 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 polise polise çabuk çabuk.
Başla. Hemen hemen hemen. Abi. Heh, şimdi bunu ezberlememiz lazım ama nasıl ezberlenecek ben de bilmiyorum yani. Ne bu abi yani?
Kanka düşün. Çalışkan nezaket say öbürünü.
Ya mantıktan gidelim.
Arkadaşlar buldum buldum. C C S Çan. C C S Çan.
Abi.
C C S.
O design.
Koymuşlar.
Aa, bu iyiydi.
Güzel, güzel geçti.
1453 kesin çıkacak. 20 dakika kaldı sınava zaten hemen bunun acil Aslı'nı yapmamız lazım.
Abi abi abi.
Kamu herkes bunu konuşuyor. Fatih Sultan Mehmet'in ikinci ablasının adı ne?
Saçmalama kitapta bile yoktu öyle bir şey çıkmaz.
Abi konuşuyor, herkes aynı şeyi soruyor.
İnşaat işte.
Ne? Arkadaşlar yeni slide gelmiş.
İyi uyu. Oy, Zarya. Yükle.
Oo.
Oo.
E şimdi bu antlaşmaların yanında bir de gizli olanları vardı. Onları tekrar içe sayabilecek olanınız var mı?
Şey var Sykes-Picot anlaşması vardı.
O kimler arasındaydı?
Ne piko?
Psycho.
Ay siz sana çok... Siz ne yapıyorsunuz burada?
Önemli işlerim var.
Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Bu- Burada ne, ne bu? Kaç hecelik bu? Yani ne yapmamız lazım?
Oyun verdi.
Asıl yeri kaçırıyoruz. Sadık yarim kara topraktır. Adam depresif ölmek istiyor.
Ben katılmıyorum. Bence kapitalist düzenden bahsediyor.
Bence bence botanik bahçelerden daha fazla kara toprak alınması gerektiğinden bahsediyor.
Kapitalist düzen yüzünden.
Ben Neva'ya katılıyorum.
Ölmek istiyor.
Kapitalist düzenden.
Evet.
Botanik bahçeler.
Sen git.
Sen vur.
Abi öleceğim bu arada yani.
Vur oğlum vur vur vur.
Çok acil.
Ya elmas topla elmas.
Ya arkadaşlar 10 dakika kalmış sınava odaklanın.
Ya bir dur artık. Şşş.
Ben olacağım, ben olacağım.
Ya şimdi kanka bak integralini aldığında bunun aslında kütlesinin 32 e, olduğunu anlıyorsun yani.
Peki bir şey diyeceğim. Buraya bir de yay koysak, yaydan zıplayıp düşse o zaman nasıl çözeriz?
Yayın sürtünmesi var mı ama?
Ayrı.
Peki yay uçaktan mı düşüyor? Uçaktan düşerse şişeye çarparız yani o zaman.
Kanka, kanka peki bir şey diyeceğim. Bir de Mars'taki yer çekimiyle çözelim. Şimdi biz G'yi 981 alıyoruz da yani.
Abi şu an sınav var hadi.
Oğlum dört tane sınavımız var.
Kanka kömür kalmadı.
Abartmayın ya.
Sen neyin derdindesin?
Abi dil sınavı 10 dakika şunu kapatın artık ya.
Oh my god.
Ya şimdi eğer bütün savaşı da burada bittiğini düşünürsek bence hallettik. Yani Türk sınava tamamen hazırız. Herkes hazır değil mi yani burada?
Yes yes hallettik hallettik.
Hazırız hazırız.
Bayağı oldu.
Evet yani.
Saniye. Montros'tan baştan alabilir miyiz? Ben sınavdaydım.
Kanka sınav 30 saniye yani kaldı şurada 5 dakika yani 30 saniye.
Ama yeni çıktım sınavdan.
Ya ben ne yapayım abi yani?
Kanka yüzde mi? Yüzde mi?
Evet tamam.
Çok rahat tamam.
Tamam.
Benim kalemim yok. Kalem versene birisi.
Tamam ben ben.